Ses geliyor. Annemin kalbini dinleyebiliyorum. Ses de geliyor.
Pencerede.
Ah.
Şansını da görüyor musun?
Mutlu musun? Yani neler hissediyorsun şu an?
İyiyim. Kardeşime gitmek istiyordum. Kardeşime gidiyorum.
Peki niçin prenses kıyafetiyle çıktın?
Bunu çok istiyordum. O yüzden.
Çok mu seviyorsun prenses olmayı?
Evet. Prensesleri de çok seviyorum.
Sen de bir prensessin.
Çok mutluyuz. 11 Nisan 2020'den beri tedavi görüyorduk. Şanslıydık ki kök hücre bulundu. Hemen nakil oldu. 6 Kasım'da tam lösemili çocuklar haftasında nakilimiz gerçekleşti. Her şey yolunda gitti ve 31. günün sonunda bizi taburcu ettiler. Umarım herkes kök hücre bağışında bulunur ve bizim ise yaşadığımız sevinci herkes yaşar. Herkesten bu konuda çağrıda bulunmak istiyoruz. Lütfen Kızılay'a gidip kök hücre bağışında bulunun. Bu mutluluğu herkes yaşasın.
Peki hastaneden prenses kıyafetiyle çıktın. Bunun bir anlamı var mı? Niçin böyle çıktın?
Tabii ki anlamı var. Elif Ayça İyileştim Partisi yapacak 2 yıl sonra. Tamamen her şeyden kurtulduktan sonra. O zaman da yine bu hayaliydi. Düğün gibi gelinlik giyip hani bu şekilde parti yapmak istediğini, hastaneden bu elbiseyle çıkmak istediğini söyledi. Onun için önemliydi bu. Biz de bu isteğini yerine getirdik, gerçekleştirdik.
Hastaneye yattığında prenses gibi mi çıkacaksınız dediniz?
Evet, aynen o şekilde. Sağ olsun. <laughs> Babası da kırmadı bizi, hazırlığını yaptı, getirdi her şeyi. O şekilde oldu. Elif'in isteği, hayaliydi bu.
Ay, ay, ay. Çok cici bir prensesin. Şimdi gerçek bir prenses oldu. <laughs> Nasıl? Ya ne güzel ya.
Çok iyi oldu.
Hepsi diğer çocuklar.
Amin.
Şu tarafta.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben nakil odasına geldim. Şimdi sizlerle birlikte odamı tanıtacağım. Burada bir tane tartım var. Çünkü her şey ayrı oluyor. Bir yuvarlak koltuk var. Burada da parmağımıza alet takıyorlar ve parmağımıza bakıyorlar şu aletle de.